Ee, şimdi bu idamlar aslında e, Bangladeş'i kısaca bir değerlendirmek gerekirse bunlar e, bilindiği üzere eski bir davanın, bin dokuz yüz yetmiş bir tarihli bir davanın sonucu olarak alınan kararlar. Ben açıkçası şu şekilde değerlendiriyorum bunu. E, baktığımızda arada neredeyse kırk yıllık bir dönem var ve e, şu anda uluslararası e, konjonktürü fırsat bilen e, Bangladeş yönetimi bu idam kararlarını peş peşe uyguluyor. Önce e, Gulam Azzam, hareketin lideri Gulam Azzam, ondan sonra Abdülkadir Molla, şimdi de e, bir sonraki lider gözüyle bakılan e, şeyin idam edilmesi, e, Arap Baharı'ndan sonra İslami hareketlere yönelen e, aslında küresel siyasetin bir şeyi olarak değerlendiriyorum ben bunu. Bu e, İslami hareketlere karşı oluşan olumsuz tavrın e, yarattığı havadan, e, fır-, yarattığı havayı fırsat bilen bu e, rejimler e, peş peşe idam kararlarını uygulamaya yönelik hamleler yapıyorlar. Mısır'a baktığımızda ise Mısır'daki dava zaten bilindiği üzere doğrudan e, mübarek sonrası e, şeyin, havanın, e, daha doğrusu Müslüman kardeşlerin iktidarının e, ve etkisinin, siyasetteki etkisinin kırılmasına yönelik hamleler olarak görünüyor. E, bu anlamda uluslararası aslında toplumun daha yüksek sesle tepki vermesi ve daha samimi tepkiler vermesi gerekiyor. Yani Amerika Birleşik Devletleri'nin işte Mısır'da alınan kararlardan, idam kararlarından endişeliyiz açıklaması bu anlamda hiçbir şey ifade etmiyor. Darbe söz konusu olduğunda darbeye karşı herhangi bir tepki geliştirmeyen aktörlerin idam kararları konusunda bu tür sadece, e, sadece bir şey söylemek için bir şey söylemiş olmaları hiçbir şey ifade etmiyor doğrusunu isterseniz.
Ee, Sayın Kurt, peki e, Bangladeş'te ve Mısır'da bundan sonraki süreçte bu tepkisizlik ve idam kararları uygulamaya konulabilir mi?
Bangladeş'teki sürecin ben devam edeceğini düşünüyorum. Mısır'daki süreci ise belirleyecek olan şey, e, öncelikle Körfez'de, Körfez yönetimlerince İhvan'a karşı yürütülecek olan siyasetin e, nereye seyredeceğine, nereye seyredeceği e, sanırım etkili olacak. Şöyle ki, e, eğer Suudi Arabistan'ın şu an Mısır'la kurduğu, e, Mısır'a kurduğu baskı, Türkiye'nin sesini yükseltmesi devam ederse, e, evet idam kararları belki geri alınmayabilir ama ben erteleneceği e, beklentisi içindeyim doğrusunu isterseniz. Fakat eğer Mısır yönetimi bir şekilde uluslararası konjonktürün de işte mevcut Yemen, işte Libya'daki e, şeyler, e, çatışmaların nereye evrileceği bu noktada e, etkili olacak sanıyorum. E, eğer Körfez ülkeleri Mısır yönetimine askeri anlamda çok büyük ihtiyaç duyarlarsa Sisi rejiminin kendini bu anlamda bir e, meşruiyet kanalı açacağını e, ve bu tür hoyrat politikalarını devam ettireceğini söyleyebiliriz. Fakat e, tam tersine eğer Sisi rejimi kendine bu şekilde uluslararası arenada bir alan açmazsa ve Körfez ülkeleri e, Mısır'a askeri anlamda ihtiyaç duymaya devam etmezse bu baskılarını sürdürecekleri ve bu anlamda ihvana karşı bir e, yumuşama siyaseti olmasa da en azından hoyrat siyasetlerinin yükselen dozajının e, durabileceğini söyleyebiliriz.
Sayın Kurt, çok teşekkür ederim.